Hatay Büyükşehir Belediye personeli Abdülcelil Erkan, Türkiye Aşçılar ve Şefler Federasyonu'yla World Association of Chefs Societies işbirliğiyle iki beş Şubat'ta İstanbul Beylikdüzü TÜYAP Kongre Merkezi'nde on beşincisi düzenlenen Uluslararası İstanbul Mutfak Günleri'nden gümüş ve bronz madalyayla döndü. Türk mutfağını dünyanın diğer mutfak kültürleriyle buluşturmak, ülkemizin aşçılarıyla dünyanın önde gelen aşçıları arasında yakınlaşmayı ve karşılıklı bilgi alışverişini sağlamak amacıyla düzenlenen ve uluslararası bir gastronomi yarışması olan Uluslararası İstanbul Mutfak Günleri birbirinden başarılı aşçıları İstanbul'da buluşturdu. yirmi iki ülkeden birbirinden marifetli toplam iki bin yarışmacı aşçının yetmiş kategoride yarıştığı uluslararası yarışmada güçlü rakiplerini saf dışı bırakmayı başaran Erkan, bireysel pratik ana yemek yarışması kategorisinde yöresel lezzetlerden spesiyal kağıt kebabı ve keşir pilavla dünya ikincisi olarak gümüş madalya, bireysel pratik tatlı yarışması kategorisinde yöresel lezzetlerden peynirli irmik helvasıyla dünya üçüncüsü olarak bronz madalya almaya hak kazanarak büyük bir başarıya imza attı. Hatay'ın yöresel lezzetlerini Türkiye'ye Hatay'ın yöresel lezzetlerini Türkiye'ye ve dünyaya başarılı bir şekilde tanıtarak gümüş ve bronz madalyanın sahibi olan Erkan, dünya genelinde geçerliliği olan sertifikaların da sahibi oldu.